Hatıra Anıtımızın Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde düzenlediğimiz törenimize hoş geldiniz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
İGA İstanbul Havalimanı olarak Cumhuriyet Bayramımızı misafirlerimizle, yolcularımızla ve elbette siz değerli çalışma arkadaşlarımızla hep beraber kutladığım için büyük bir gurur ve memnuniyet duyuyorum.
Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Her geçen gün gücüne güç katan Türkiye'mizin kadim değerlerini daha da yücelten, koruyan, egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın teminatı Cumhuriyetimiz yüzüncü yaşını kutluyor. Hep birlikte nice yüzyıllara. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, ülkemizin milli bağımsızlığının korunması ve güçlenmesi için canını ortaya koyan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Cumhuriyet çok zorlu şartlar altında bir hayale tutunan aziz milletimizin tutkusuyla, inancıyla kuruldu. Değerli misafirler, havalimanımızda inşaat aşamasından açılış dönemine, açılıştan da tam kapasiteyle operasyonlara geçiş sürecine kadar farklı aşamalarda pek çok zorluklarla hep birlikte mücadele ettik. Ve bugünlere geldik. Pandeminin ardından dünyadaki en hızlı toparlanan ve eski günlerine dönen havalimanında havalimanı olmayı başardık. Yolcu sayısında bildiğiniz üzere üç yıldır üst üste Avrupa'nın zirvesinde devam ediyoruz. Benzersiz mimarimiz, güçlü altyapımız, üstün teknolojimiz, her şeyden önce gurur duyduğumuz insan kaynağımız ve sunduğumuz üst düzey yolculuk deneyiminin yanı sıra sürdürülebilirlik çalışmalarımızla da İGA İstanbul Havalimanı bugün Avrupa'nın en yoğun, dünyanın en önemli aktarma merkezlerinden biri olmuş durumda. İGA İstanbul Havalimanı ailesi olarak bir hayali gerçek kılmak için azimle, yılmadan ve omuz omuza çalışmanın ne demek olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Ve ne mutlu bizlere ki ülkemizin bu özel gününde yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet tarihinin en büyük projelerinden biri olan İGA İstanbul Havalimanı'nın beşinci, İGA ailesinin onuncu yıl dönümünü de aynı şekilde kutluyoruz ve bunun gururunu hep birlikte sizlerle paylaşıyoruz. Birlik ve beraberliğimizin büyük bir aile olarak kutladığımız günlerin çoğalmasını hep birlikte kutlamamızı yürekten diliyorum. Sizlerle birlikte bu ailenin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Enfant de bohème, il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
Yarım beni geldindir. Söylenmedir bu edalar, bu işve bu yalgız, yalgızam yalgız. Gel beni möhnete ola, salar vefasız. Yalgızam yalgız, yalgızam yalgız. Gel beni möhnete ola, salar vefasız. Söyle nedir bu edalar, bu işve bu naz. Gider ay kız, bu güzel.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.